Hi guys, come do my skincare with me. İlk bununla başlayacağım. Roseware'in Rose Yeast, Ro ay, Rose Yeast. Üf, bugün Latina makeup yapacağım by the way. İkincisi Kiehl's'ın bu serumunu kullanacağım. Roseware'in kremini yukarıda unuttum ama <laughs> aşırı beğendiğim bir krem. Aklınızda bulunsun. Bu arada bu Rosewares yine reklam değil. Ee, çok şey kaliteli ve güzel doğal ürünlerden yapılıyor. Yüzünüze neyi sürdüğünüzü biliyorsunuz kullanırken ki bu benim önemsediğim bir şey. Bu seruma bayılıyorum. Very very good. Biraz yakıyor sürerken. Ama ben yakmasını da çok <laughs> seviyorum. Primer kullanmak yerine bu Texture Smoothing Serum'u kullanacağım. Ve son olarak bu face cream. Bu biraz Clinique'in Moisture Surge'una benziyor. Hiç kullandığınızı bilmiyorum. O da çok sevdiğim bir ürün. Aklınızda bulunsun.